Evet, o resmi ben koydum.
Hakkımdaki iftirayı da sen çıkardın.
Evet, ben çıkardım.
Peki neden?
Çünkü Yılmaz benim hakkım. Senin değil.
Bir şeyi hak etmen için emek harcaman gerek Seher. Sen hiç emek harcadın mı?
Ne yapalım? Bizimki de böyle oldu.
Daha çok genç ve tecrübesizsin Seher. Ama nasıl olmuşsa kötü huylar edinmişsin. Ne yazık ki bunlar sana hiçbir şey kazandırmayacak. Neden biliyor musun? Yuva üstüne yuva kurulmaz da ondan. Hadi yolun açık olsun.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Sana Zeliha'nın cevabını getirdim.
Neymiş o?
Boşanmak istiyordun ya. Sana zorluk falan çıkarmayacak. Hemen bir celsede halledelim diyor. Rahatladı mı şimdi?
Demek sevgilisine kavuşmak için gün sayıyor ha?
Bırak bu lafları Yılmaz. Sen de birazcık akıl var sanırdım. Meğer o da yokmuş.
Doğru konuş Fatma. Evime geldin, tatsızlık çıkmasın.
Yalan mı ha? Baksana bir şuna. Hani bu kız hamileydi? 2 aydır gözünün önünde işte. Hamile kadın böyle mi olur? Aç biraz gözünü. Çocuğun yok diye çocuktan da anlamaz olmuşsun.
Hadi anlat kızım, beni yorma. Bak ben seni çok severim bilirsin. Senin kötülüğünü istemem. Nedir bu işin aslı? Hamile misin, değil misin? Bak bu yaşıma geldim. Bir baktım mı adamın ciğerinden geçeni anlarım. Boşuna uğraştırma beni. Buradan kalkıp doktorlara taşıtma beni. Orada çıkar her şey ortaya. Bana gerçeği anlat. Zaten senin yanındayım. Neden korkuyorsun? Bir kere Zeliha'yı görmeye gittim mi? Söyle bana, hamile misin değil misin?
Yılmaz'ı çok seviyorum anne. Onu çok seviyorum.
Bu yüzden mi yalan söyledin?
Hamile olduğumu söylersem belki benimle daha çok ilgilenir dedim. İlgilendi de. Hem sonra nasıl olsa hamile kalırım dedim. Ama olmadı. Olmadı işte.
Tamam kızım, tamam ağlama. Hamile falan değilmiş. Çocuk işte, yalan uydurmuş. Bizde de ne şans var.
Baksana bir şuna.
Ama bu Seher'in amcasının oğlu. Şimdi Almanya'da. 5 yıldır da orada yaşıyor. İyi de bu resim sende ne arıyor?
Zeliha'nın çantasında buldum.
Allah Allah.
Salağın tekiyim ben. Demek bu resmi de Zeliha'nın çantasına Seher koydu. Nasıl da kandım.
Bu kız normal değil.
Anne, onu buraya getiren sensin. Zeliha ile konuşacağım.
O seninle konuşmak istiyor mu bakalım?
Tamam İbrahim abi. Sen git, ben hallederim.
Zeliha, beni affedebilecek misin?
Affetmek mi?
Ben her şeyi öğrendim. O resmi çantana Seher'in koyduğunu, o kızın yalancının teki olduğunu, her şeyi biliyorum artık.
Şimdi de benden af dilemeye geldin.
Salak bir kızın aklına uydum işte. Seni de kırdım.
Sen sadece onun aklına uymadın ki Yılmaz. Güzelliğine de kapıldın. Ben senin kaç yıllık karındım. Ama gözün hiçbir şeyi görmedi. Beni bir kalemde silip atabildin. Değer miydi?
Ne diyebilirim ki Zeliha? Sonuna kadar haklısın. Ama artık o yok hayatımda. Gönderdim onu. Annemle birlikte köyüne gönderdim. Bir daha da asla görmeyeceğim.
Ne olur evine dön. Her şeye yeniden başlayalım.
Yeniden başlamak mı? Sen bir kalbi kırıyorsun, sonra da toplayıp yeniden yapıştırırız diyorsun. Kırılan bir kalbi onarmak bu kadar kolay mı Yılmaz? Eve dön Yılmaz. İleride belki sana dönerim. Ama şu anda olmaz. Yılmaz. Aylarca doğmayacak bir çocuğu bekledin. O yüzden bunu bilmek senin de hakkın. Bir çocuğum olacak.
Çocuğun mu?
O senin de çocuğun. Sonunda istediğin oldu.
Ne olur Zeliha. Bana bir şans daha tanı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.